İşaretledim. Ara, yarın
Kar yağınca bir hevesle uğradım geçerken, yaşlı başlı sokakların bakışlarından öyle dert oldu, öyle hayret ettim. Ağzı veda kokan bu evler kırklı yaşlarında. Rüyalar çal, belalara bulaş bu akşam. Zıkkımlandın yine hangi cehennemin dibinde? Kütüğüm yorgun illerin birinde. Kim bilir kiminle rutubetli dairenin de senin de. Şarkılar bilirim ah ne korkunç.
Şok, şok Rexero Smakobota Rexero
Çay evlerinde uzaklar komşun olsun. Alışmadım fotoğraflara hiç yakışmadım ben.
Слишком хороший смакобот.
Allah'a ısmarladık, kaybedenler yanında olsun.
Rexero Vezes.
Kurşun döktür, kara bahtına söldür.
Antes Rexero pereira Ha?
Yeminler iç ateş kehribarlar elinde döndür.
Vous pas vu le jeu pour que les gens Pereira.
Bozuk filmler izle, mavi atkılar ördür. Gözünü kırpma, sesimi duy ve şarkılar öldür. Oldu mu şimdi, burada yokuşlar dimdik. Gelme üstüme, kör içim.
E kendisini kırıyorlar.
Çok canım sıkkın, zillerim tepemde.
Geride attım sen. Öldü. Ama
İntihar krokileriyle zorla sabah ettim. Yüzüm beş karış, bu yalnızlar hep tanış.
bak Rexo. Pikli bravo G İki
Dinlenme tesislerini hatırlatır her yağış. Başım darda, vurulmuş kuşlar orada.
İki iki eksi iki eksi iki.
Kompartımanlar ve kaçak sigara hatırlat bana bir ara.
Naralar bıraktım, hakikat yanılgım. Vaziyetim doğuştan aşikar, bir an kapıldım. Hele şu gözlerinde parlayan kıdemli matem. Tek bir cümle kurmayıp terki diyar ederken. Naralar bıraktım, hakikat yanılgım. Vaziyetim doğuştan aşikar, bir an kapıldım. Hele şu gözlerinde parlayan kıdemli matem. Tek bir cümle kurmayıp terki diyar ederken. Tükendi kehanetler, yanıldı müneccim. Henüz yaşlanmadım ben, bayağı bir eskidim. Kalbim aynı kanlı resim, ölü bir mevsim. Dilencilerden lanetler yedim, tükendim bittin. Geçtim hiç bilinmeyen bir günde dehlizlerden. Güneş görmeyen bir evde şifalı bitkilerden. Medetler umdum, bulduklarımı savurdum. Tüm karanlıklar yanımda, direndim durdum. Vesli yerde şemsiyeydim, sulandı beynim. Fotoğrafta gözlere iğneler geçirdim. Sen hep böyle miydin? Kaçtı betim benzin. Hiç sevilmediğini fark eden bir insan gibiydin. Kıdemli yolculukların müdavimi. Söyle kireçlenmiş ağaç gövdesi, neyin habercisi? Korkarım ki bütün bunların tamamen hepsi ensemizde tüneyecek bunaklığın sesleri. Olur veya
Amerikan bayrak.
Kapat şunu amına koyayım.
Ya yine gay pornosu açtı. Her gün buna katlanıyoruz ya.